Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Sana A B D'nin kucağında bile rahat yok. Pensilvanya'da uçaklar Fethullah için havalandı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında A B D'nin New York ve Pensilvanya eyaletinde anma törenleri ve gösteriler düzenledi. New York'un ardından Pensilvanya semalarına yönelen bir uçak kuyruğunda asılı dev pankartta on beş Temmuz iki bin on altıda iki yüz elli üç masumun canına kıyanlar size tahmin ettiğinizden çok daha yakın bir yerde yaşıyor ifadelerini taşıyan mesajı bıraktı. Diğer taraftan ışıklı tabelalarda Türk bayrağı ve darbe girişimi gecesinden fotoğraflarla birlikte demokrasinin zaferi yazan iki araç FETÖ elebaşının bulunduğu Saylorsburg sokaklarından sabahtan yerel saatte on altıya kadar tur attı. New York'taki Times Meydanı'nda düzenlenen anma töreninde ise Türk bayraklarıyla donatılmış dijital panoda gün boyu on beş Temmuz Demokrasi Zaferi mesajı yayınlandı. on beş Temmuz şehitlerini temsilen iki yüz elli üç ayakkabının sergilendiği alanda konser dinletisi gerçekleştirildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.